İyi akşamlar Dipnot T V izleyenleri. Bu hafta Açık Futbol'da Süper Lig'de kritik bir hafta geride kaldı. Açık Futbol'da bunu konuşacağız. Fenerbahçe Karabükspor deplasmanından yine mağlup ayrıldı. Galatasaray ise evinde Trabzonspor'u ağırladı. Avrupa Kupası'nda, Avrupa Ligi'nde fırtına gibi esen Karadeniz ekibini iki birlik skorla geçti. Bakalım taraftarlarımız, spor yorumcularımız bu konuda ne düşünüyor? Süper Lig'deki bu ezeli rak-, rakipler arasındaki şampiyonluk yarışındaki azalan puan farkı bu hafta için, ne, önümüzdeki haftalar için neler getirecek? Bunları soralım. Ben Serdar Bey'le başlamak istiyorum. Serdar Bey, hoş geldiniz yayınımıza.
Merhaba, hoş bulduk.
Nasılsınız, iyisiniz?
Büyük, büyük kontenjanından hep benle başlıyorsun ilk herhalde.
Tabii ki, tabii ki.
<laughs> Yaştan kazanıyorum burada herhalde.
<laughs> Estağfurullah, estağfurullah olur mu?
<laughs> E, Vallahi nasıl yorumlayalım artık ligin e, son iki haftası, işte bu hafta da bitti, bir tek bir önümüzdeki hafta kaldı.
Ee,
Takımların hakikaten e, yorgunlukları biraz e, hani sıtkı sıyrılmış olmakları var. E, hele yabancı futbolcular e, işte Christmas'tan dolayı önümüzdeki hafta ayın yirmi dördünde kaçabilmek için e, taktikleri var falan. Böyle bir dönemdeyiz. Bir de ben Ankara'dayım bugün. Bugün Ankara'dan bağlanıyorum. Soğuk eksi altı derece bir Ankara'daydım.
evet.
E, valla günü Fener'in maçını doğru düzgün seyredemedim. Bir iki işim vardı. E, dışarı çıkıp gelmem gerekti. Daha doğrusu gittim bir araba aldım ya, onu da <laughs> söyleyeyim. Bugün epeydir şey yapıyorum.
Hayırlı olsun.
Sağ ol.
Ha, hayırlı uğurlu olsun.
E, sağ ol. E, onun için pek onu da seyredemedim ama e, seyrettiğim kadarıyla hakikaten bir istek ve arzu görmedim e, Fenerbahçe'de. Bir de bu arada Karabükspor'u da çok boşlamamamız lazım. Aslında Karabük'ün son altı maçına baktığımızda e, yanlış hatırlamıyorsam iki beraberlikte dört galibiyeti var. Fenerbahçe'nin de son altı maçına bakarsak o da aynı şekilde galiba. O da gene iki e, beraberlikle veya bir beraberlikle gerisi galibiyetle. Yani aslında iyi bir takım. Ligdeki durumu da iyi. Şimdi galiba yirmi yedi puanla e, Trabzon'un da üstünde. Yani boş bir takım değil Karabük. E, de bence bu sene Kasımpaşa kadar dikkati çekecek bir takım olacağı benziyor. E, onun için zevksiz bir maç olabilir Fenerbahçe adına ama e, skor Karabük'e yaradı. E, bir de benim bir şey ilgimi çekti. E, Çelik İş Sendikası galiba e, kulübün sponsoru. E, ilk kez bir sendikanın bir kulübe sponsor olduğunun e, şeyini de gördüm sırtlarında, logoların, şey, e, futbolcuların. O da biraz ilginç geldi bana. Belki bir yorum yapılabilir. Bir sivil toplum kuruluşu, yani bir sendika bir futbol kulübünün sponsoru olmuş. Yani işçilerin emeği parası oraya mı yatırılmış gibi böyle bir şeylerde kendi kendime bir an düşündüm. Doğru söylemek gerekirse.
Evet. Erdi, istersen buradan devam et. Bu konuda sen ne diyorsun? Senin bir bilgin var mı? Daha önce bir sendikanın bir futbol kulübüne sponsor olduğunu gördün mü sen?
Ya bu tip devlet kurumlarının e, takımları oluyor ama genelde bunlar amatör kümeleri oluyor. Eskiden belki hatırlarsınız bir bir köy hizmetleri vardı. E, onlar da profesyonel kulüpten hizmet etmişlerdi ama Karabükspor bu alanda tek şu anda.
Evet.
Ancak benim bildiğim kadarıyla sendikanın takıma bir maddi katkısı yok.
Evet.
E,
Hı.
Hı.
takım daha çok e, Lig T V'den alınan gelirler, iddiadan alınan gelirler ve galibiyetlerde alınan primlerden e, maddi olarak kendini çeviriyor. E, çok öyle büyük bütçeli bir takım da değil. Zaten kadrodaki çoğu oyuncu sözleşmesi bitip de alınan oyuncular. Öyle bonservisle, bonservis karşılığında alınan oyuncular pek yok Karabükspor'da.
Evet.
E, bugünkü maça gelirsek vallahi bence Fenerbahçe kaybetmedi, Karabükspor kazandı. Hani şöyle e, düşünelim. Fenerbahçe'nin son dakikada kazandığı maçların hepsinde rakipler maçı kaybetmişti neredeyse. Bu gereksiz bir geriye yaslanma, rakipten gereksiz bir şekilde korkma ve son dakikada yenen gol. Hep bunu gördük. Ama Karabükspor iki birden sonra öyle bir top oynadı ki hani bu maç T T Arena'da olsaydı ve Galatasaray iki bir önde olsaydı Fenerbahçe'ye karşı bu kadar başarılı oynayamayabilirdi. Yani ben sadece Tolunay Hoca'nın tebrik edilmesi gerektiğini düşünüyorum.
Evet. Hı hı.
Fenerbahçe konusunda da illaki bir yerde kaza yapacaklardı zaten. Zaten yapmaları da gerekiyor.
Evet.
Öbür türlü devre arasında öyle bir gidiyorsunuz ki kamp değil tatile dönüşüyor. Bu iki bin beş iki bin altı sezonunda yaşanmıştı bu. Yine bu baremde bir puan farkıyla gidilmiş.
Hı hı.
Devre arası tatil gibi olmuş. Sonraki ilk maç Kayseri Erciyesspor maçında puan kaybedilmiş. Ondan sonra da gerisi gelmişti. E, bu hayırlı mağlubiyetlerden bir tanesi. Takıma ciddiyet verir, ayaklar daha sağlam basar, olası transferler düşünülür, devre arası kampı daha ciddi olur. Ya ben Fenerbahçeli olarak çok da üzülmedim bugünkü maça.
Evet.
Çünkü hayırlı olacak nitelikte bu mağlubiyet.
Anladım. Özgün, sen ne diyorsun peki Fenerbahçe'nin Karabük mağlubiyeti hakkında?
Şimdi ben o sendikadan başlayayım isterseniz. Şimdi ben bir e, Bartınlı olarak çok da e, yakınımdır Karabük'e.
Güzel olur.
Şimdi Kardemir'de çalışan her işçiden, işçinin maaşından aylık bir lira iki gibi lira gibi bir miktar kesilir Karabükspor için. Onu söyleyeyim. Ve e, şu anda mesela e, Karabükspor'un başkanı Mustafa Yolbulan İnkum'undan, Yazlık'tan benim komşumdur.
Hı hı.
Hani oradan da bir, bir tanıdığım vardır kendisine. Hani bu sezonda mesela yazın görüşürken yazlıkta bana şunu söylemişti. Yani bütçemiz yok. Sendika bütün bütçesini stada yapı, stada ayırdı. Ya biliyorsunuz stat yaklaşık bir üç yıldan beri yapılıyor ve bunun da sebebi devletin hiç yardım etmemesi stada. Yani A K P'li e, kar, Millet, e, zamanında Adalet Bakanlığı yapan Mehmet Ali Şahin mesela çok yardım etmişti ama e, Karabük'e bu işe hiç girmedi devlet.
Hı hı.
Yani bu yüzden de bütün hemen hemen bütün kaynaklarını stada harcıyor ama Kardemir'in ve Çelik İş Sendikası'nın bir desteği var. Onu söyleyeyim. Yani e, tabii çok net bir desteği yok ama desteği var.
Evet.
Şuraya geleceğim. Yani evet doğru, Erdi çok doğru söyledi. Bence de bugün Karabükspor kazandı. Yani hani özellikle e, ama bence bugün Fenerbahçe'nin kazandığı bir şey var. O da şu, yani üç puan veya puan haricinde bu dört iki dört sistemini tutmadı ya da tutmayacağı artık. Yani bu artık çünkü ne bileyim yani çok forvet çok gol demek değildir hiçbir zaman. Yani öyle söyleyeyim.
Hı hı.
Yani e, Guardiola'nın bir lafı vardı. Yani e, bir basın toplantısında söylemişti bunu. Bayern Münih başı, Bayern Münih daha yeni başına geldiğinde. Ya siz dokuz tane yani e, orta saha oyuncusu aldınız. Şu an dokuz on tane orta saha oyuncusu var. Niye bu kadar çok orta saha oyuncusu aldınız? Biz e, çok iyi futbol oynamak istiyoruz. Çünkü o yüzden bu, bu kadar orta saha sahibiz demişti. Yani orta sahayı bu kadar görmezden gelerek kurulan bir oyun sisteminin başarılı olacağı kalıcı olmaz zaten.
Hı hı.
Yani bu bir yerde patlayacaktı bu dört iki dört sistemi. Bu Karabük'e, Karabükspor maçına nasip oldu. Ha, bu yüzden bence bu bir kazanımdır Fenerbahçe için. Hani özellikle şu da bence tartışılmalı.
Hı hı.
Yani niye e, Webo bu kadar oyuna geç girdi? Yani bu da başka bir muallakta kalan bir soru. Ama e, yani dediğiniz gibi Karabükspor kazandı.
Evet.
Özellikle Hamrun ve e, Furkan Özçal'ın oyunları. Ki ben Hamrun'un Karabük'e geldiğinde o gün Karabükspor kulüp binasındaydım.
Hı hı.
E, menajer, onun getiren menajer abiyle beraber gitmiştik şeye, Karabük'e. Yani Bulgaristan'dan bulunup getirildi falan. Yani bir menajer transferidir. Fakat öyle bir yani izlenip de şey transfer değildir Ham, Juju Hamrun transferi. Fakat çok tutmuştur yani. O da çok ufak yani yüz otuz yüz elli bin euro yapılan bir transferdir. Hani bu şekil transferlerle işte Furkan Özçal bedavaya geldi, Pedersen bedavaya geldi, işte Akbala kiralık, işte Samba Sow bedavaya geldi vesaire vesaire. Vadar, Vaderman kaleci bedavaya geldi falan. Bu şekilde bir takım kurarak şu anda işte Trabzonspor'un ensesinde, Bursaspor'un üstünde yer almak Karabükspor için, hani iki tane şampiyon olmuş Anadolu Kulübü için çok önemli bir nokta bence.
Hı hı. Ee, orta saha demişken Fenerbahçe'nin orta sahasında benim bugün izlediğim maçta bir şey dikkatimi çekti. Hani belki daha öncesi için de geçerlidir. Christian Baroni'nin ilginç oyunu diyeyim. Hani nasıl tanımlayacağımı bilemedim açıkçası. Hani Serdar Bey, siz bir Fenerbahçeli olarak Baroni'yi bu maçta hani izleyemedim dediniz ama daha önceki maçlar için o dört iki dörtteki Baroni'ye hani bilmiyorum, bir sadece futbol sever gözüyle bakıyorum. Çok vasat bir futbol ortaya koydu. Daha önce de böyle mi? Ve siz Baroni hakkında bir Fenerbahçeli olarak ne düşünüyorsunuz?
E, valla Baroni e, Aslında geldiği başından beri çok güzel, güçlü bir futbol oynamadı aslında. E, Alex'le birlikteyken onların bir e, pek uyumu, anlaşması vardı. Alex'ten sonra aslında birkaç hafta, bir, belki sekiz on hafta bir e, tempo tuttu, bir e, form tuttu ve bayağı bir iyi bir grafik izledi. Ama ondan sonra bence bıraktı. Birkaç da yedek olma, yedekte kaldı birkaç haftada. Bu sebepten dolayı bıraktı. Gene hakikaten dediğin gibi bu haftada çok anlaşılmaz bir, e, benim dediğim gibi ara ara seyrettim, tam seyredemedim. E, anlaşılmaz bir e, futbol oynadı. E, bir de belki stadın da e, aslında hiç kimse Fenerbahçe dediğim gibi çok isteksizdi e, gözlemledik. Belki de stadın e, zeminin donmuş olması bile belki de etki etmiş olabilir. Özellikle böyle Baroni gibi biraz daha teknik oynayan futbolcular için. Hani biraz daha teknik olmayıp da hücumla şeyle oynayanlar için daha kolay olabilir ama e, teknik e, yönü yüksek futbolcular biraz daha zemini, e, yani biraz da sosyetik oluyorlar diyebilirim.
Hı hı. Peki Erdi, sen ne diyorsun hani bu konuda? Baroni orta sahada sence vazifesini yerine nasıl getiremedi veyahut da getirdi? Hani benim maçta Fenerbahçe adına gördüğüm en ilginç olay oydu yani. Bir orta sahada top güzel bir şekilde dağıtılmadı. Baroni'nin pres yaptığını ben görmedim şahsen. Sen ne diyorsun bu konuda?
Ya Baroni Aykut Kocaman'ı Fenerbahçe'nin başını açtı. Bir bela bence. Ee, Andre Santos'u izlemek için Brezilya'ya gidiyor. Aynı takımda oynadıkları için Cristiano'yu görüyor. Çok beğenir. Fenerbahçe'ye getiriyor ve dört senedir biz Baroni'den kurtulamıyoruz. Mızmız, gamsız, ee, biraz muhallebi çocuğu. Bu tip zeminlerde hemen sinen.
Evet.
Evet.
Ee, sinirlendiğinde gaddar fauller yapan. Ya tam pis halı saha topçuları olur ya, her, her maçta kavga çıkartırlar yenildiklerinde. Baroni de o karakterde bir adam. Ya ben Baroni'den bir taraftar olarak nefret ediyorum açıkçası. Açık söyleyeceğim. Yorumculuk yapmayacağım.
Evet.
Nefret ediyorum.
Hı hı.
Taraftarlık yapacağım. E gerçekten nefret ediyorum yani. Ee, Rize maçında attığı golden Rize maçında attığı frikik golüyle on maçlık ilk on birini garantiledi o zaten.
Tamamdır Erdi. <laughs>
<laughs> Evet.
Hı hı.
Eskiden de Uğur Boral bu tip performanslar sergilerdi. C S K maçında iki gol attı. Sonra dört sene en iyi yerden maç izledi kenardan. En iyi yerden kombinesi vardı Fenerbahçe'de. Ya ben anlamıyorum. Kenarda Salih Uçan var, Mehmet Topuz var. Bu Christian Baroni'yle neden uğraşılır? Ya tamam, Selçuk Şahin'i bile oynatın. Ama şu Christian'ı oynatmayın Allah aşkına.
Hı hı.
Hele bu tip maçlarda kesinlikle oynatmayın. Ya Christian Baroni'nin en kötü özelliği şudur. Sadece ve sadece takım galipken oynar.
Hı hı.
Yani siz iki bir öndeyseniz Christian Baroni inanılmaz bir orta sahadır. Ama iki bir gerideyseniz Sinem bir orta sahadır. Ersun Hoca bugün Christian'ı çıkartması gerekirken Alper'i çıkarttı. Yetmedi.
Evet.
Mehmet Topal çıkarttı, Mehmet Topuz'u soktu. E maç bitiminde Topuz'la Baroni maçı bitirebilir mi?
Evet.
Üstelik dört iki dört oynuyorsunuz. E umarım Ersun Hoca da maçın tekrarını izlediğinde tesisteki odasında ben ne yaptım deyip sert bir kahve söyleyecektir kendine.
Evet. Özgün, senin de son olarak hani Fenerbahçe'nin o dediğin gibi zaten sen söyledin aslında mevzuyu. Orta sahadaki o boşluk diyeyim, yani iki kişilik görevini tam manasıyla yerine getiremeyen boşluk. Hem onun konuda değerlendirmeni alalım. Bir de sana sorayım, hani son olsun, Karabükspor maçını daha fazla konuşmayalım. Karabükspor'da özellikle dediğin gibi Akpala, Hamrun ve e, bir defans oyuncusu daha vardı. Mabiala olması lazım. Yani hakikaten benim gördüğüm kadarıyla çok güzel bir performans sergiledi.
Hı hı. Tabii.
Hem Baroni'yi hem de Karabükspor'daki bu futbolcuları bir değerlendirirsen Karabükspor defterini kapatalım bugünlük.
Tabii e, yani ben de şöyle özetleyeyim son olarak. Yani, tabii Arda'ya ben Arda, Arda'ya ve Serdar abi katılıyorum yani bu konuda. Baroni konusunda yani mesela benim de hani en, yak- en, en yakınım işte kardeşim mesela Fenerbahçelidir ve o da Erdem dediği gibi gamsız der yani. Hani e, ben ağzına bir kere Christian lafı duymadım onun.
<laughs> Evet.
Ondan sonra gamsız mesela golün de hatasını işte Christian yapmıştı. Hani dediği şuydu ya, gamsız yap deme hatayı dedi izlerken maçı. Evet ben de evet dedim. Ama şunu da yani görmezden gelmek lazım. Emenike'nin attığı golle de mükemmel pas verdi. Şimdi yani yiğidi öldüremem hakkında yemeyelim. Ama tabii genelinde, yani genelinde baktığımız zaman ne aldığı parayı hak eden ne gördüğü ilgiyi hak eden bir futbolcu Türkiye'de.
Hı hı.
Hani bir laf vardır ya şimdi Fernandes için ve Almeida için söyleniyor işte. Bu gittiği zaman Avrupa'ya bu paranın yarısını bile alamaz diye. Baroni da öyle bir futbolcudur. Ya Baroni de bunu bu paranın yarısını bile alamaz yani. Neyse bundan şuraya gelelim. Bu Karabükspor konusunda Mabiala, e, Hamrun ve Akpala.
Evet.
Ya bugün Akpala ya bugün Bruno Alves'le ve Egemen'i cidden beter etti yani maalesef. Yani şu, şuradan maalesef diyorum. E, çünkü mesela Akpala transferi tamamen menajer transferi. Yani Akpala Bursaspor önerildi, Sivasspor önerildi, işte Karabükspor önerildi, önerildi. En son hani anlaşan Karabükspor oldu ve birden adam geldi ucuz diye. Aynı zamanda Jepur transferi öyledir. Yani Jepur transfer dört beş tane kulüp önerildi. İstediği parayı, imza parası Sivas var. Öyle alındı. Yani bunlar izlenerek futbolcu alamıyorlar ama işte o gösterdiği performansla beraber. Yani şimdi Akpala niye oynuyor? Ya, yazın şey var. E, Dünya Kupası var. Nijerya milli takım kadrosuna girmek istiyor o, o çocuk da yani.
Mesela baktığımız zaman Hamrun. Yani Hamrun transferi demin işte lafımın sonunda söyledim. O da öyledir. Ama Mabiala'nın çok geçmişini bilmiyorum. Randa oynadığını hatırlıyorum sanki. Fransa'da hani iyi bir Kongolu olduğunu biliyorum. Doğa Doğa ile beraber işte ikisi. Ee, hani Kongolu ve Ran'dan geldi hatırlıyorum. Belki Erdi daha iyi bilir onları o konuda.
Doğrudur, doğrudur.
Ha, doğrudur. Ee, yani şunu söylemek gerekiyor. Yanında Yiğit İncedemir'i oynayan bir stopere göre mükemmel bir performans gösterdi. Yani öyle söyleyeyim. Hani benim yanımda Yiğit İncedemir oynasa ben herhalde hayatı küserim yani. Ee, şöyle son cümlemi kurayım. Ee, Karabükspor Fener maçıyla alakalı.
Evet.
Yani hani hep Premier Lig'de derler ya hani e, e, Christmas'a kadar olan olur. Christmas'tan sonra bir şeyin değişmesi çok zordur derler. Hani ki nitekim de öyledir. Yani bugün mesela Manchester United'ın şampiyon olma gibi bir şansı yok. Hani tarih buna izin vermez. Puan farkından kaynaklı.
Hı hı.
Ama bizim ligimizde pek öyle olmaz. Yani bizim ligimizde bir iki bin üç iki bin dört sezonu vardır. Ee, Fenerbahçe'nin on bir puan arkasına gelip o Cem Popila Samsunspor Beşiktaş maçı hatırlar, hatırlarsınız. İşte yani her işte iki bin altı vardır. Galatasaray o kadar puan geriden gelerek Eric Gerets'le falan. Yani bugün, bugün de şu bir net bence. Yani bunu e, ne kadar söylemek ne kadar doğru bilmiyorum ama bugün federasyon, ya bu federasyon geldiği günden beri Fenerbahçe Galatasaray rekabeti istiyor ligde ve bu ligde onun için gidiyor. Yani ona göre gidiyor bir şekilde yani. Ve gitmeye devam edecek bence.
Hı hı.
Ee, yani Nisan'a kadar böyle beş, dört puan gibisi gider. Fenerbahçe Galatasaray maçına kadar bu puan farkı gider böyle. Nisan'a kadar gibi hatırlıyorum ben. Nisan olması lazım. Ondan sonra işte arana maçta efendim?
Bu, bunu federasyon mu istiyor? Bunu federasyon mu istiyor?
Tabii tabii bence direkt federasyon istiyor.
Fenerbahçe. Bence yayıncı kuruluş istiyor. Digiturk başka kimse değil.
Ya tabii ama şöyle bir şey düşün.
<laughs>
Yani illa ki şimdi bu Mehmet, ya Yıldırım Demirören Federasyonu'nun istekleriyle e, yayıncı kuruluşun isteklerinin ters düşmesi bence çok beklenmemesi.
Tamamen kurumsal işler.
Ya beklenmez yani. Ben beklemem.
Evet, evet, evet.
Yani. O yüzden onu söyleyeyim. Bugün çok bir şey kaybetmedi Fenerbahçe bana göre.
Hı hı.
Özgüven falan da kaybetmez. Ee, hiç zannetmiyorum. Bence yine şampiyonluk adayıdır. Ama cidden yani bu dört iki dört tane rasyonun vazgeçmesi ve çok forvetin çok gol olmadığını gösteren iyi bir maç oldu bana göre. Ya ben bugün Fenerbahçe yenildiği için değil, bu dört iki dörtün bugün tutmadığı için mutlu oldum. Öyle söyleyeyim. Yani yanlış anlaşılmasın ama dört iki dört yanlış bir olaydır yani.
Evet. Anladım.
Şöyle çok, ay, yine lafı uzattım, özür dilerim.
Peki. Tabii. Yok, buyurun.
Fenerbahçe'de hatırlarlar. iki bin iki iki bin üç yılı olması lazım. Tuncay solda, Pierre Van Hooijdonk, Nobre sağda Serhat Akın. Hoca da Doğum'du. O zaman o takım dört iki dört oynadı. Çok da güzel oynadı o sene dört iki dört.
Hı,
Yani ortada yanlış hatırlamıyorsam Selçuk Şahin'le Marco Aurelio vardı.
Yok. Ümit, Ümit Özat'la Aurelio.
Defansta işte ha aynen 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 Selçuk yedekti o zaman tabii doğru. Daha ya yirmi bir yirmi iki yaşında falan zaten o zaman.
hı.
Hı hı.
Yani o kadro oynadı dört iki dört. Çünkü Serhat Akın'la Tuncay Şanlı hiç durmaz. Koş, yani her yere koşar adamlar yani. Ama sen bugün Emenike ve Sow'dan aynı şey, aynı performansı, Kuyt'tan aynı performansı bekleyemezsin. Kuyt bunu iki sene önce yapıyordu. O da Manchester United maçlarını bekliyordu her gün koşmak, her yere koşmak için yani. O da var.
Evet.